Sevgili seyirciler, Yeşilçam tarihini anlatmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu Abdurrahman Keskiner anlatıyor, ben dinliyorum, siz de izliyorsunuz. Geldik müzikaller dediğimiz bölüme. Daha doğrusu müzikli filmler değil. Bunun aslında tarihçesine iyi baktığınızda eski yıllara dayanıyor. Mesela bu bizim yeni dönem şarkıcılarıyla başlamıyor. Vaktiyle Münir Nurettin Selçuk'un filmleri var. Saadettin Kaynak'ın besteleri var.
Evet.
Apo biliyorsun o zamanlar şey vardı, Mısır filmleri gelirdi.
Evet.
Abdülvahap, Ümmü Gülsüm filan.
Abdülvahap, Ümmü Gülsüm, evet.
Onların filmlerine Saadettin Kaynak müzik yapardı ve onun birçok çalınan bilinen bestesi de o filmlerin müzikleridir aslında. Çok büyük bir bestecidir. O etaptan sonra onlar siyah beyaz, yani eski yıllar. Fakat daha sonraki devirlerde az solistler çok meşhur olunca plakları, gazino sahneleri, radyoları patlayınca bu iş biraz müzikli filmlere döndü.
O patlamaya başlayınca
Şimdi burada Abdurrahman Keskiner kendi listesinde o kadar çok sanatçı var ki ben sözü ona bırakıyorum. Müzikli filmler, şarkılı filmler.
şimdi şarkılı filmler başladı. İş de yapıyor bölgelerde. Her gece bir gazinoya gidiyorum ya müzik dinlemeye şehirde.
Sen biliyorum, senin evet.
Şişli Paşa'mda bir çocuk şarkı söyledi. Verdiler mikrofonu. Lan sesi güzel. Sahneye çağırdılar. Bir iki de orada söyledi. Dedim ki gel bakayım kardeş buraya sen. Sen ne iş yapıyorsun dedim. Ben abi şarkıcıyım, beste yapıyorum dedi. Neyse adın Selahattin Cesur. Filmde oynar mısın dedim. Oynarım dedi. Yarın yazıhaneye gel oğlum. Şu kartı verdim. Ertesi gün yazıhaneye geldi. Bir hafta sonra Antakya'da filme başladı.
Selahattin Cesur.
Selahattin Cesur. Selahattin Cesur'a ben gönderdim Antakya'ya.
Türkücü değil mi bu çocuk?
Türkücü Meral Orhan Soy'la götürdüm Antakya'ya. Filmi çektik döndük.
Yıl
Umduğumuz gibi olmadı. Herhalde 74 falan.
anladım.
Bu arada da bir tarafta da komediler de başladı. Tiyatroda oynayan oyuncular başladı filmlerde oynamaya. Ali Poyrazoğulları gibi, Abdullah Şahin gibi, Demir gibi yardımcı herkes vardı.
Aydemir Akbaş, Bülent Kayabaş, Mete İnselel, İlhan Daner
Evet. Bir gün şeyde oturuyoruz. Taksim bu Gezi Parkı olaylarının olduğu yerde. Gezi Parkı'nın içinde bir tane restoran gibi bir yer vardı.
vardır.
Bira mera satılan falan, at yarışı falan.
Mutfak ismi.
Mutfak. Orada Atıf abi, ben, Aydemir Akbaş oturuyoruz.
Atıf Yılmaz, Türk sinemasının önemli yönetmenlerinden.
Evet. Konuşuyor. Dedim ki ya Aydemir oğlum gel seni ben dedim filmde oynatayım. Başrolde dedim. Ne diyorsun dedi. Olur mu dedi ya. Dedi. Ya ne olmasın oğlum? Sen 5 film mukavele yapacağız. Sen yarın geleceksin. Anlaşma yapacağız dedim. Olur ya Atıf abi ne diyor bu dedi. Dedi ki lan ne diyorsun işte. Git başla dedi. Filme başla diyor dedi.
Film başı 5.000 lira. 5 film anlaşması yaptım Aydemir'le.
25 bin.
Ertesi gün geldi. Film başı 5.000. Alemin keyfi yerinde. Bitirip üstü.
Peki müzikli filmlere giriyor mu bu?
Üstler gibi. Giriyor. Arada bunlar da girdiler işte o arada.
Ha. Aa,
Hem müzikli girdi hem bunlar girdi devreye.
anladım. Ama müzikli filmlerde asolistler de var.
O arada Yıldıray Çınar'la, tabii Yıldıray Çınar'la çektim falan filan çektim.
Oo, Adnan Şenses, Emel Sayınlar var sonra.
Emel Sayın 80'lerde.
Evet.
Sonra Hülya Koçyiğit'le El Kapısı diye bir film çektim. Almanya'ya götürdüm. Almanya'da çektim bir kısmını.
Evet.
Onda da kadın türkücü yaptım Almanya'da. Buradan.
Ben onu seyrettim.
Ha.
O film oynadı.
Evet, oynuyor.
Seyrettim. Evet.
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 Bu arada yine ben Hülya Koçyiğit'le Çirkef diye bir gecekondu hikayesi çektim. Güzel bir filmdi. O da Temel çekti.
Evet.
Bu arada müzikaller devam ediyor. Aydemir'li filmleri de çektim ama ben. 5 tane. Bu arada Aydemir filmi iş yapınca birinci film bölgesine 50-60 bin lira veriyorduk o zaman.
Tabii.
Bir anda başka karşı taraftaki firma biz sana 80 bin lira veriyoruz dediler. 30 bin de peşin. Hemen. Sen yeter ki öbür tarafı bırak bize geç dediler.
Yeni film. Transfer.
Nami Dilbaz ekibi. Evet. Kayseri Dilbazlar ekibini bıraktık. Biz öbür tarafa İzzettin Yılmaz'ın Arif Dökmeci ekibine girdik.
Bu saydığı isimler işletmeciler, bölge işletmecileri olmadan sinema filmi çekilemiyordu.
Çekilemiyor. Şöyle, bölgedeki işletmeci sana geliyor, parayı veriyor.
Evet.
Güveniyorsan tabii.
Tabii.
Bir güvenilirliğin varsa sana parayı veriyor. Diyor ki kardeşim bana Cüneyt Arkın'lı film çek. Bana Türkan Şoray'lı film çek. Bedeli ne? Bunun maliyeti nedir? İşte Adana bölgesi kaç para diye. Sen gidiyorsun sanatçılarla anlaşıyorsun. Bölgelerini ona göre fiyat biçiyorsun. Yani maliyeti farz et ki 300 bin lira. Sen filmi 270-280'e mal ediyorsun. 20 bin lira da sana kalıyor. Öyle yani filmi satmadan kazanacağın parayı biliyorsun.
O kadar.
Filmin maliyetinde, prodüksiyonunda ne kadar aşağı düşersen o senin karın.
Yani ucuza mal edersen daha karlı oluyor iş tabii.
Daha karlı oluyorsun. Evet. Onun için de ben daha ziyade Anadolu'da film çektim hep.
Daha mı ucuz oluyor?
Çünkü Anadolu'da şöyle ucuz. Anadolu'da zaman çok.
Otel parası,
Öyle ama öbür tarafta sanatçıya diyorsun ki sabahleyin 8'de gel diyorsun.
gidip gelmeler 11'de geliyor.
11'de geliyor. Yani iş aksıyor, bekliyorsun.
Orada öyle bir şey yok. Çok önemli.
Bilmem ne oldu diye.
Zamandan kazanıyorsun.
Zamandan kazanıyorsun. Bir de günler uzun. Akşam yaza doğru getirdiği zaman şeyi.
Tabii saat 8'e kadar çalış.
Tabii tabii. Sabah 8'de motor diyorsun zaten. 7'de kalkıyor, kahvaltı orada otelde.
Akşam 8. Tabii, tabii, tabii.
Her şey elinin altında. Fikret Hakan'la çektim.
Evet.
Korkusuzlar çektim Yılmaz Köksal'larla.
Ama müzikli filmlerde kaç tane var sende?
Derken müzikal filmler Türkiye'de en çok müzikal filmi yapan adamım ben.
Kimler vardı?
Aklına kim geliyor? Şarkıcı, türkücü, Ela Altınlar, Emel Sayınlar, Belkıs Akkale.
Allah Allah.
O kadar çok ki.
Allah Allah.
Evet.
Epey yani. Bir tane iki tane değil ya.
Bu arada Ankara'ya gittim. Bir sansür işim vardı. Geç gittim. Ben Ankara'ya gittiğim zaman da Dedeman'da kalıyorum otelde. Orada da haberler rezervasyon yaptığım zaman hemen yukarıya bir gazete koyuyorlar. Oradaki gece eğlencesi nerede ne var diye.
<laughs>
Günaydın gazetesi veyahut da Hürriyet'in kelime ilavesi, Ankara'sı falan neyse.
Sen orada birini bulacaksın ama aklıma gelen isim galiba.
Burada he. Ondan sonra baktım Grand Gazinosu var. 10, 10.30, 11'e çeyrek var falan. Grand da Dedeman'ın karşısında, sokağın içinde yine.
Evet.
Dedeman oraya gittim. Şefi geldi. Ya Apo abi kusura bakma dedi. Önde yeri yok sana dedi. İstiyorsan seni yukarıya patronun şeyini alayım, hocasını alayım dedi. Olur dedim ben. Orada Hülya Süer çıktı. Çıkıyor orada.
Türkücü.
Türkücü çiçek gönderdim Hülya Süer'e de. Hülya çiçeğimi okudu. 5 dakika sonra bir geldi birisi. Apo dayı hoş gelmişsin dedi. Yusuf dayım dedi. Aşağıda seni bekliyor dedi. Yusuf Koç.
E.
Bu Kürt Ahmetler, Yusuf Koçlar var ya Ankara'da.
Evet, evet, evet.
Onlar benim dostlarım.
Evet.
Ben hep Ankara'ya giderken onlara söylüyorum. Ben geliyorum diyorum. Onlar havaalanına birisi gönderiyor. Ben aldırırlar. Bütün gece beraberiz biz. Dedi ki bak biz de gizli de geçsen kardeş dedi. Biz adamı buluruz dedi. Yusuf.
<laughs>
Otur dedi. Oturdum. Şeyi çağırdı. Sabahattin şeylere. Şefi.
Şef mi? Şef.
Patronlar. Sabahattin dedi ki konak pavyona telefon et dedi. Biz gelene kadar İbrahim'i sahneye çıkarmasınlar dedi. Gece orada program bitti. Ne kadar sanatçı çalışıyorsa şeyde, gazinoda.
Evet.
Üvertür, Assolist, Semra Alper, Hülya Süer bilmem ne.
Kim varsa
Hep biz beraber Konak Pavyon'a Ulus'a, Ankara.
orada kim çalışıyor?
İbrahim Tatlıses çalışıyormuş.
<laughs> Sen daha tanımıyorsun.
Böyle, tanımıyoruz yani. Bir adam çıktı, biz gelince çıkar İbrahim çıksın dedi. Biraz sonra çıktı. O da bize 3 saat türkü söyledi abi. 3 saat. Sonra geldi, Yusuf'un elini öptü ve bir sandalye koydular. Yusuf dedi ki, Apo kardeş, beğendin mi dedi. Dedim ki Allah vergisi bir ses kardeş. Buna Allah vermiş ses. Dedi ki sana verdim bu çocuğu. Al o İstanbul'a götür dedi. Gider misin dedi şeye, İbrahim'e. Abi sen emrettikten sonra her yere giderim dedi. Dedim ki yarın 10'da şeye gel.
Dedeman Otel'e. Ertesi gün Dedeman Otel'e geldi. Oturduk. Konuştuk, anlattım. Dedim ki işte böyle böyle şeyler var. Hikaye hazırlatayım oğlum sana. Dedim. Mukavele falan yapmaya gerek yok. Tamam dedik, biz ayrıldık. 3-4 gün sonra İbrahim İstanbul'a geldi. Afişleri varmış. İşte yapmamış afişçi. Çağırdım. Mahmut Zeki vardı o zaman afiş yapan.
Evet.
Mahmut Zeki çağırdım. İbrahim'in afişlerini yaptırdık, gönderdik. Şeyle, bu arada gidip gelme bağlantısı oldu. Ben Ankara'ya gidiyorum. İşte onu çağırıyorum. Gece İlhan Feyman falan filan var.
Tabii Feyman Kulüp.
Oraları dolaşıyorum. Feyman Kulübe. Orada sahneye çıkarıyoruz İbrahim'i. Arkasında az bir kahvesinde oturuyoruz.
İstanbul'da Yeşilçam.
İstanbul'da televizyona İbrahim çıktı.
Evet. Ayağında kundura.
İlk defa çıkıyor. Ağlan dedim, benim türkücüm de bu dedim, sanatçım da dedim. Tanju Gürsu geldi hemen. Benim gece hayat arkadaşım Tanju Gürsu. En yakın arkadaşım da.
Evet. Tanju rahmetli.
Geldi, Apo kardeş gelsene dedi, bir şey konuşalım dedi. Çıktık, dedi ki orada Ferhat ile Şirin çekiyor Yılmaz Duru şeyde, Azerbaycan'da, Türkan Şoray'la.
Evet.
Onlar Fatma girdik, anlaştık dedi. Biz onlardan önce dedi Ferhat ile Şirin çekeceğiz Fatma'yla dedi. Biz de Ferhat oynayacak oyuncu yok. Şu sen oğlanla dedi bir filmde bize müsaade et dedi. Ben dedim ki müsaade etmeye ne gerek var? Ben daha mukavele bile yapmadım adamla.
O.
Pazartesi günü siz gidiyorsunuz. Salı günü ben Ankara'ya geliyorum. Çağırırız İbrahim'i. Bir mukavele sana yaparız kardeş dedim ben.
Çok güzel.
Tamam dedi. Fatma gibi Ankara Luna Park'ta çalışıyor. İlhan Gerim'in orada.
Evet. Yaz o zaman açık hava.
Yaz yaz. Yazdım.
Evet.
İbrahim Tatlıses'te bir çocuk var Fatma. Falan pavyonda çalışıyor. Bu çocuğu hem al kontratı yap, bizim Ferhat oynayacak oyuncumuz. Fatma İlhan Gerim'e söylüyor. O da şoförüne. İbrahim otelden bulduruyorlar. Ertesi gün İbrahim geliyor Ankara oteline. Burada İbrahim'in anlattıklarını anlatıyor şeyden. Fatma gelip havuzda. Bunları görünce geliyor Fatma. İbrahim Tatlıses sen misin diyor. Benim abla diyor. Benim de filmde oynar mısın diyor. Oynarım tabii abla diyor. Tamam o zaman ben giyineyim geleyim diyor. Bu gidiyor yukarıya. Fatma giyiniyor geliyor aşağı. Demir film var ya.
Evet.
Memduh Demirel falan orası.
Evet.
Bunlar oraya gidiyorlar. Kontratı yapıyorlar. Fatma Girik'le. Kontrattan sonra bunlar gidiyor. Pazartesi günü Tanju gitti. Salı günü de ben Ankara'dayım çünkü. Kooperatifin işi vardı onlar.
Evet.
Oraya ona gittiler. Salı günü de ben Ankara'da hikayeyi hazırlattım İbrahim'e. Geldim. Akşam o çalıştıkları pavyonun sahipleri benim arkadaşım. Aynı zamanda Grant'ın sahipleri de onlar, kazinonun da.
Evet. Evet.
O İzzettin vardı. İzzettin kardeşi Nurettin orada. Nurettin dedi ki ya Apo abi dedi, biliyor musun dedi, bu dedi kontrat yapmış Fatma Girik'le dedi. Ne kontratı dedi? Film anlaşması yapmışlar dedi. Aa öyle mi dedim. Boş ver dedim ben. Yok ya olur mu abi dedi ya bu dedi. Kovayım mı abi dedi. Ya oğlum ne kovacaksın? Adam bırak işini yapsın dedim ben. Şeyde programında memnunsan ne bozacaksın düzeni falan dedim. Biraz sonra bir meyve geldi. Garson geldi. Abi dedi. Kim dedim? Hasan Bora dedi. Hasan Bora kim dedim. Nurettin dedi ki abi dedi bizim pavyonlara sanatçı bağlıyor dedi. Adanalı hemşerimmiş dedi. İyi o zaman koy dedim meyveyi. Meyveyi koydular. Sonra hemen oğlan geldi Hasan. Hemen geldi elime sarıldı. Baba öpeyim diye. İbrahim kardeş dedi bir yanlış yapmış dedi. Bunu düzeltelim diyor dedi. İbrahim de orada sahnede. Nurettin dedi ki biz şimdi çıkıyoruz buradan dedi. İntime gidiyoruz. İntim pavyon da onlar.
Tabii.
4 termine pavyonlar var.
Tabii tabii.
Oraya gidiyoruz. Sen de İbrahim al gel dedi. Nasıl düzelteceksiniz dedi. Biz intime gittik. Arkadan İbrahim geldi Hasan Bora'yla. Abi nasıl yapacağız bu işi dedi. İşte kontrat yaptık şeyde. Dedim ki siz yarın beni otelden 10'da alıyorsunuz. Sonra hallederiz dedim. Ertesi gün sabahleyin 10'da Hüsamettin Subaşı ile İbrahim Tatlıses geldi. Otele. Beni aldılar. Hasan Bora'nın Maltepe'deki yazıhanesine gittik. Hasan Hüseyin Konser Bürosu. Orada işte programa gidecek kadınlar, erkekler, bilmem neler, sanatçılar şeyde bir odaya girdik. Hasan, Hüsamettin Subaşı, İbrahim ben. Hasan dedim ki şimdi bir noter çağır dedim. Noter ne olacak abi dedi. Sen bir noter çağır oğlum dedim. Bir noter getirdiler oraya. Şimdi İbrahim Bey kardeşim, sen her türlü umum vekaletnameni Hasan Bora'ya veriyorsun.
Allah Allah.
Sahne, sinema, her şey. Televizyon ne program varsa. Bundan sonra senden sorumlu olan Hasan Bora dedim. Noter yazdı. İbrahim imzaladı. Vekaletnameyi verdi Hasan Bora'ya. Dedim ki arkadaş size uğurlar olsun. Baba ben imza atmayacağım dedi. Yok artık bundan sonra Hasan Bora atacak dedim.
Hüsamettin'le İbrahim gitti. Hasan Bora'yla oturdum. 6 film mukavelesi yaptım. Kaç para almıştınız dedim orada. 10 bin lira. 25 birim başına. 25, 35, 45, 55. Her film 10'ar bin lira.
Sen filmlerin iş yapacağına inanıyorsun bir kere.
Yatırıma girdi artık, inandık ya.
Bitti.
Adamın sesine güvendim, bitti iş. Mühim olan inanmak meselesi aslında bu işte, biliyorsun.
Evet. Evet.
Sen de bir oyunu koklarsın. Bu oyun iş yapar dersin. Onu sahneye koyarsın.
Doğru.
Onun gibi bir şey.
Ankara'da oluyor bunlar, değil mi?
Ankara'da.